Büyük güneş gözlükleri, sırtındaki lacivert paltosuyla seksen ve doksanlı yılların unutulmaz yüzü. Ülkenin son kırk yılına damgasını vuran ve şaibeli pek çok olayın odağındaki isim Mehmet Ağar. Emniyet Müdürü, kaymakam, milletvekili, Adalet ve İçişleri Bakanı, hatta siyasi parti lideri bile oldu. Yani pek çok makam gördü ama ismi hep karanlık ve derin işlerle birlikte anıldı. Uğur Mumcu suikasti sonrası merhum gazetecinin eşi Güldal Mumcu, Ağar'ın kendisine öyle bir iş ki duvar gibi. Bir tuğla çekersek duvar yıkılır dediğini söyledi. Ağar yirmi üç yıl sonra bu iddiayı yalanlasa da onun ülkedeki pek çok karanlık olayın perde arkasını çok iyi bildiği bir gerçekti. O, tuğlaları çekip bu olayları aydınlatmak yerine duvar örmeyi tercih etti. Peki oğluyla birlikte bugünlerde ismi tutuklanan Azeri kökenli iş adamı Mansimov Gurbanoğlu'nun Bodrum Yalıkavak'taki Avrupa'nın en lüks yat limanlarından birini hakimiyetini geçirme iddialarıyla gündemde olan Mehmet Ağar kim?
Gibi başlangıçta girerken bir devlet görevi olarak gördük, tamamladık görevimizi. Devlet gel dedi geldik, git dedi gidiyor, gittik.
Ağar'ın bir yıl kaldığı cezaevinden tahliye olduktan sonra kullandığı "devlet gel dedi geldik, git dedi gittik" sözleri aslında hayatının özeti gibiydi.
Ayrıldık.
Devlet mefhumu adeta ailesinden mirastı. Dedesi Süleyman Bey jandarma yüzbaşı, babası Zülfü Ağar ise Celal Bayar'ın koruma müdürüydü. bin dokuz yüz elli bir yılında Çankaya Köşkü'nün lojmanlarında doğan Ağar'ın hem annesi hem de babası oğullarının Cumhurbaşkanı olmasını istiyordu. Batıl bir inanç olarak kaderinin burada olması için göbek bağı köşkün bahçesine gömülecekti. Zülfü Bey sağ görüşlü bir devlet görevlisiydi. Adnan Menderes'e yakınlığı sebebiyle görevden alınmış, sonra tekrar iade edilmişti. Fakat oğlu Ankara Siyasal'da okurken gönlünü az da olsa sola kaptırmıştı. Ağar, iki bin üç yılında Savaş Ay'a verdiği röportajda sol hareketin önemli isimlerinden Mahir Çayan'la beraber futbol oynadığını söylemişti. Ağar'ın tanınan dönem arkadaşı sadece Mahir Çayan değildi. Sınıf arkadaşlarının içinde en ilginç isimlerden biri P K K terör örgütü kurucusu Abdullah Öcalan'dı. Kendisi de mülkiyeli olan gazeteci Cengiz Çandar bu durumu şöyle anlatır. Ağar bizden çok küçüktü. Birinci sınıftaydı. Asıl ilginç tablo Mehmet Ağar'la Abdullah Öcalan'ın aynı sınıfta, aynı sıralarda eğitim görmesiydi.
Hatta Ahmet Tan da vardı ve Ağar'ın en yakın arkadaşıydı. Mülkiye gerçekten de biraz Türkiye gibiydi. Ağar'ın diğer dönem arkadaşları Mesut Yılmaz, Murat Karayalçın, Hasan Celal Güzel, Hiram Abbas gibi doksanlı yılların tanınan simalarıydı. Mülkiye'yi bitiren Mehmet Ağar, Emniyet Teşkilatı'nda göreve başladı. Cumhurbaşkanlığında koruma görevinden sonra kısa dönem birkaç ilçede kaymakamlık yaptı. Kariyer yolculuğunu hızlandırmak için Ankara İstanbul'da görev almak istedi ve tekrar Emniyet Teşkilatı'na döndü. Ocak bin dokuz yüz seksende İstanbul Emniyeti'nde Terörle Mücadele Şube Muavini, bin dokuz yüz seksen bir Mayıs'ında da Asayiş Şube Müdürü oldu. Asayiş Şube o yıllarda kaçakçılık, uyuşturucu ve kara paranın kontrol yeri olarak nitelendiriliyordu. Ağar basamakları birer birer çıkarken sağ-sol çatışması da ülkeyi rehin alıyordu. on iki Eylül darbesiyle bir gecede son bulan kavga siyasi iktidarı yok etmiş, denetimsiz bürokrasi ülkeyi teslim almıştı.
Ülkemizde mevcut tüm siyasi partiler bugünden geçerli olarak feshedilmişlerdir.
Bu kaostan yararlananların başındaysa İstanbul Emniyet Müdürü Şükrü Balcı geliyordu. Ağar da Balcı'nın rahli tedrisatından geçecek, zaman ilerledikçe öğrendiklerini tatbik edecekti. Ağar'ı anlamak biraz da Balcı'yı tanımaktan geçecekti. Şükrü Balcı, İstanbul Emniyet Müdürleri içerisinde en çok tanınan isimlerin başında gelir. yetmişli yıllarda İstanbul Emniyeti'nde çalışırken ciddi rüşvet ağı kurduğu hem uyuşturucu hem de silah kaçakçılarıyla irtibatlı olduğu iddiaları ayyuka çıkmıştı. Balcı ile irtibatlı olan kişilerin başında sağ-sol çatışmasına silah sağlayan Abuzer Uğurlu, meşhur uyuşturucu kaçakçısı Hüseyin Baybaşin gibi yeraltı dünyasının önemli isimleri vardı. Hakkında birçok kez rapor yazıldığı halde devlet içerisinde hep korunan Balcı, bin dokuz yüz seksen üç yılında Emniyet Teşkilatı'ndan ayrılmış, Dışişleri Bakanlığı kadrosuna geçerek Amerika Birleşik Devletleri'nde görev yapmıştı. Devletin terazisinin bozulduğu, güvenlik bürokratlarının mafya baronu gibi davrandığı bin dokuz yüz seksenli yılların başı Ağar için yükselme zamanıydı. Balcı, Ağar'ı çok beğenmiş olmalı ki bin dokuz yüz seksen bir yılında Personel Şube Müdürlüğü'ne, buradan da Asayiş Şube'ye atadı. Ağar, Balcı'nın ilişkili olduğu karanlık kişilerle de bu dönemde tanışacaktı. Ünlü uyuşturucu kaçakçısı Hüseyin Baybaşin, Mehmet Ağar'la ilgili soruları şöyle yanıtlayacaktı.
Mehmet Ağar'la ben yetmiş beş yetmiş altı yıllarından beri tanışıyorum. Mehmet Ağar'la benim ilişkilerim, benim en yakınım diyebileceğim, en yakın ilişki içinde olduğum diyebileceğim bir insan. Video görüntülerinde gördüğümüz bir e, tabii e, bir kanıt. Daha önemli şeyler de benim onunla yakın ilişkimi bilen Türkiye'de birçok insan var. Maalesef biri çıkıp bugün söyleyemiyor. Türkiye'deki ortam sizce de malum.
Hı.
Royal Oteli'ne kendisi beni çağırdı. Orada görüştük. Sürekli, sürekli görüştüğümüz yerdi kendisi Ankara'dayken.
Görüşüm.
Bana özel çağrı numarasını verdi. E, o zaman sıfır iki iki yüz yirmi bir olması gerekir. Sizin kayıtlarınızda da var. Verdim size.
Hı hı.
Ve gecenin hangi saatinde olursa olsun benim kendisini arayabileceğimi, bir sorun çıkarsa yardım isteyebileceğimi ve her zaman benim yanımda olduğunu, bunu unutmamam gerektiğini falan söylemişti.
Ya bu denli bir samimiyetiniz vardı.
Tabii ki ya, bunu bizi tanıyan herkes.
Bundan sonra Ağar'la ilgili karanlık olaylar kamuoyuna tek tek düşmeye başladı. MİT raporunda geçen rüşvet iddialarını Nuri Gündeş sayesinde aşan Ağar, kendisini yıllarca bu davalardan kurtaracak devlet mekanizmasını da çözmüş oldu. Balcı'dan sonra gelen Mustafa Yiğit kısa süre görev aldıktan sonra yıllarca kader birliği yapacağı Ünal Erkan İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Erkan göreve gelir gelmez Mehmet Ağar'ı Emniyet Müdür Muavini olarak atadı. Erkan dönemi Ağar için Balcı döneminden pek de farklı olmadı. İstanbul Emniyeti yeraltı dünyası ile ilgili iddiaların üstünü örtmeye devam etti.
Şimdi bu işi değiştirdik. Buyur kardeşim.
Ünal Erkan, merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal'a suikast girişiminde bulunan Kartal Demirağ'la ilişkisi olan Kemal Horzum'un hamiliğini yapıyordu. Horzum ise hayali ihracatla ün salmış yeraltı dünyasının tanınan simalarındandı. Özal'a suikast girişiminin yapıldığı bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ise Mehmet Ağar'ın Ankara Emniyet Müdürü olması ilginç bir tesadüf olacaktı. Horzum, Ünal Erkan ve Mehmet Ağar'ın ilişkide olduğu tek suçlu değildi. Ünal Erkan ve Mehmet Ağar'ın Etiler'de buluştuğu evin parasını ünlü uyuşturucu kaçakçısı Behçet Cantürk ödemişti. Behçet Cantürk daha sonra kaçırılacak, Sapanca'da infaz edilecekti. Karanlık ilişkiler ağı gittikçe karmaşık hale geliyor, işler büyüdükçe para trafiği de büyüyordu. Zamanın ünlü mafya babaları Dündar Kılıç, Behçet Cantürk, Sarı Avni ve Fahrettin Aslan'ın yolu bir şekilde İstanbul Emniyeti ile kesişiyordu. Mehmet Ağar ilişkilerini sadece bu isimlerle kurmuyordu. seksen darbesinin başında olan komutanlardan Orgeneral Tahsin Şahinkaya'yla da arası hep iyi oldu. on beş Temmuz kontrollü darbe girişimi sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanına koşan Mehmet Ağar, nedense on iki Eylül'ün kudretli darbecilerinin işleriyle uğraşacak kadar da askere yakın duruyordu.
Zaman geçiyor fakat Türkiye değişmiyordu. Derinlerin kavgası infaz ve suikast teşebbüslerinden önce basın ve raporlar üzerinden başlamıştı. Bunun ilki Doğu Perinçek'in dergisi iki bine doğru da bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yayınlanan birinci MİT raporuydu. Kavga iki Mehmet arasındaydı. Fakat Perinçek ekibi iki taraftan da haz etmiyordu. MİT çalışanı Mehmet Eymür tarafından hazırlanan rapor Mehmet Ağar'a hedef alıyordu. Eymür, Ağar'ın siyasi şubede mafya benzeri bir teşkilat kurarak karanlık kişilerle ilişkide olduğunu devletin üst yönetimine raporluyordu. Bu rapora rağmen görevden alınmaktan kurtulan Ağar, kariyer ilerlemesine hız kesmeden devam etti. İstanbul'da Turgut Özal'ın kızı ve eşini yakın takipte tutması, Kenan Evren'in damadının işlerini görmesi ona Ankara Emniyet Müdürlüğü'nü getirdi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında göreve atanan Ağar, Özal ailesine yakınlığı sebebiyle Papatya Bürokrat lakabını almıştı. Ama bu naif lakap pek de gerçekleri yansıtmıyordu. Ağar'ın Ankara Emniyet Müdürlüğü sırasında Başbakan Turgut Özal'a Kartal Demirağ tarafından suikast girişimi yapıldı. Birçok kişi olayla ilgili konuşurken suikastin arkasındaki güçler hiçbir zaman ortaya çıkmadı. Turgut Özal'ın kardeşi Korkut Özal'ın ise bir televizyon programında kullandığı ifadeler dikkat çekiciydi. Suikastin arkasındaki kişiyi sadece abimle ben değil çok kişi biliyor. Bunu emniyet ortaya çıkardığı için o dönemin emniyet müdürü olan Mehmet Ağar da biliyor. O ya da bir başkası günün birinde bu olayı kamuoyuna açıklayacaktır. Ancak ağabeyime söz verdiğim için bunu açıklayan kişi ben olamam. Ağar'ı yaşanan hiçbir skandal durduramadı. bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde iki yıl görev yaptıktan sonra Erzurum Valiliğine atandı. Ağar'la ilgili skandal iddialar buraya da taşındı. Bahçelievler sanığı Haluk Kırcı'nın düğününde nikah şahidi olması kamuoyunda uzun süre tartışıldı. Zaten valiliğe getirilme amacı da Emniyet Genel Müdürlüğü içindi. Bunu da kısa sürede elde etti. Dönemin siyasetçileri Tansu Çiller, Süleyman Demirel ve Doğan Güreş'ten sınırsız destek alan Ağar, Emniyet'in Genelkurmay Başkanı olarak anılmaya başlandı. Emniyet Teşkilatı içinde Özel Harekat Dairesi'ni kurarak dağda askerle birlikte P K K'ya karşı mücadele edecek ve terörü bitirecekti. Birimin başına ise kamuoyunun yakından tanıdığı İbrahim Şahin getirilecekti. Fakat planın aslı hiçbir zaman böyle olmadı. Şehirde kurulan karanlık ekipler Kürt iş adamlarını kaçırıp infaz etmeye başladı. Ağar, eski asker ve MİTçi Korkut Eken ve İbrahim Şahin daha sonra işledikleri cinayetleri itiraf edecek Ayhan Çarkın gibi polislerden bir ekip kurmuştu. Bu ekip terörle mücadeleden çok yaptıkları operasyonlarda insanları infaz etmekle suçlandı.
Haklarında hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde hem de Türkiye'de birçok kez dava açıldı. Onlar da bir dönemin meşhur sloganında olduğu gibi devletin diğer evlatları gibi ya beraat ettiler ya da küçük cezalar aldılar. MİT Kontrterör Dairesi eski başkanı Mehmet Eymür, MİT elemanı Tarık Ümit'in kendisine H D P'li Pervin Buldan'ın eşi Savaş Buldan'la Hacı Karay ve Adnan Yıldırım'ı bizzat infaz ettiğini söylediğini dile getirecekti. Kurulan bu ekipler sadece Kürt iş adamlarını infaz etmiyordu. Eskiden kalan husumetler ve bölüşülemeyen kirli paraların çözümünü de yapıyordu. Bu dönemde Kumarhaneler Kralı Ömer Lütfü Topal, Behçet Cantürk, Cem Ersever infaz edilirken Tarık Ümit de ölüm listelerini sızdırdığı iddiasıyla kaybediliyordu. Ağar'ın gazeteci Uğur Mumcu'nun öldürülmesinden sonra söylediği iddia edilen ama yirmi üç yıl sonra yalanladığı sözler dönemin ne kadar sert ve karanlık olduğunu gösteriyordu. Bu bir duvardır. Eğer ben bir tuğla çekersem duvar yıkılır. Mehmet Ağar'ın Emniyet Genel Müdürlüğü Türkiye'nin en karanlık yıllarına denk geliyordu. Sadece infazlar değil, Gazi Mahallesi'nde Alevi vatandaşların öldürülmesi gibi olaylar da hep bu yıllarda yaşandı. Yapılan işkencelerse Avrupa İşkence Önleme Komitesi tarafından belgelenince Ağar bunu münferit vakalar diyerek reddediyordu.
Mehmet Ağar benim oğlumun katilidir. Mehmet Ağar benim oğlumun katilidir.
Skandallar bitmiyordu ama Ağar'a da hiçbir şey olmuyordu. Mülkiye müfettişlerinin incelemeleri sonucu mafya üyelerine kanunsuz olarak ruhsatsız iki bin silah verildiği ortaya çıktı. Ağar, müfettişlerin kayıp dosya iddialarını reddetmesine rağmen dört yüz dosyaya hiçbir zaman ulaşılamadı. kırk iki yaşında Emniyet Genel Müdürü olan Ağar gözünü siyasete dikti. Doğduğu yer olan Çankaya Köşkü'ne bir adım daha yaklaşıyordu. bin dokuz yüz doksan beş yılında Tansu Çiller'in davetiyle Emniyet Genel Müdürlüğü'nden istifa edip Doğru Yol Partisi'nden milletvekili seçildi. D Y P ve Anaparası'nda kurulan Anayol hükümetinde Adalet Bakanı oldu. Adalet Bakanlığı boyunca hatırlanan tek olay ise cezaevlerinde onun genelgelerini protesto etmek için açlık orucunda olan sol görüşlü on iki mahkumun hayata dönüş adı verilen operasyonda canlarından olmalarıydı. Mehmet Ağar, Anayol hükümetinin bozulmasından sonra kurulan Refah Yolu hükümetinde ise artık İçişleri Bakanı'ydı. Necmettin Erbakan'ın Libya gezisini Bakanlar Kurulu'nda eleştirince okları üstüne çekti. Ardından yaşanan Susurluk kazası ise ilk defa kariyerinde geri gitmesine sebep oldu. Ağar'ın kazada ölen Hüseyin Kocadağ savunması Çiller'in hiç hoşuna gitmedi ve Ağar'ı istifaya zorladı. Baskılara dayanamayan Ağar istifa etmek mecburiyetinde kaldı.
Türkiye, Susurluk kazasıyla ilk defa derin devletin küçük bir kısmıyla yüzleşme fırsatı elde etti. Davaların açılmasıyla birçok karanlık ilişki ortaya çıkarken birçok sır da deşifre oldu. Ama yine şeffaflaşma olmadı. yirmi sekiz Şubat süreciyle devlete balans ayarı yapılmasıyla Ağar bir kez daha dört ayak üstüne düştü. Hakkında açılan davalar ya yavaşlatıldı ya da geçiştirilmeye çalışıldı. Halbuki ortaya çıkan gerçekler Türkiye için çok vahimdi. Abdullah Çatlı'nın üzerinden çıkan silah ruhsatındaki imza Mehmet Ağar'a aitti. Sadece Çatlı değil, uyuşturucu kaçakçısı Yaşar Öz ve Erhan Güven'in silah ruhsatlarında da Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar'ın imzası vardı. Bu imzalar daha sonra Jandarma Kriminal Laboratuvarı'nda incelenecek ve Ağar'a ait olduğu ortaya çıkacaktı. Ağar hakkındaki tek iddia bu değildi. İstanbul Emniyet Müdürü muavini iken tanıştığı Çatlı'yla birçok yerde beraber bulunmuşlardı. Devletin başka bir derin kanadı bu fırsatı hemen değerlendirdi. Bir tekme de onlar vuracak, böylece açılan alana kendileri yerleşecekti. Doğu Perinçek ekibi Aydınlık'ta ikinci MİT raporunu yayınladı. bin dokuz yüz doksan altı yılında yayınlanan raporda bizzat Ağar tarafından özel bir örgüt kurulduğu, bu örgütün uyuşturucu, adam kaçırma gibi illegal işlere bulaştığı iddiaları yer aldı. Kurulan meclis komisyonlarında mahkemelerde verilen ifadeler her gün yeni bir olayın ortaya çıkmasına sebep oluyordu. Başbakanlık raporunda bin dokuz yüz doksan altı yılında öldürülen Kumarhaneler Kralı Ömer Lütfü Topal'ı infaz eden polislerin yine Ağar'la ilişkisi olduğu ortaya çıktı. İddiaların ardı arkası kesilmiyordu. Susurluk kazasında Mercedes'te bulunan silahların Çiller döneminde örtülü ödenekten alındığı ve Ağar'ın müşaviri Korkut Eken'e verildiği belgelerle kanıtlandı. Susurluk davasında ifade veren eski MİTçi Mehmet Eymür, Mehmet Ağar'ın emriyle Yaşar Öz ve Nurettin Güven'le Dev-Sol lideri Dursun Karataş'a seksen kilo uyuşturucu gönderildiğini öne sürdü. Eymür, bin dokuz yüz doksan beş yılında kaçırılarak infaz edilen Dündar Kılıç'ın eski ortağı ve MİT elemanı Tarık Ümit'in eroini ihbar ettiği için öldürüldüğünü söyledi. İfadeler, tanıklar, deliller bir türlü cezaya dönüşmüyor, Ağar gizli eller tarafından korunmaya devam ediyordu. Tarihler bin dokuz yüz doksan yedi yılını gösterdiğinde bu zamana kadarki en büyük acıyı kalbinde hissedecek yirmi yaşındaki kızını beyin tümöründen dolayı toprağa verecekti. Mehmet Ağar için altı senelik Fetret devri iki bin iki yılında Çiller'in istifasıyla son buldu. Ağar yapılan kongreyle Doğru Yol Partisi'nin başına geçti.
Tayyip Erdoğan anlamaz. Gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Gerek yok. Abdullah Gül de anlamaz. Gerek yok. Hiç onlara gerek yok. Hiç gerek yok. Diyelim ki Necati Çetinkaya da anlamaz. Gerek yok. Gerek yok. Peki platformda duran öbür hemşerilerimiz bu sözlerden, bu laflardan rahatsız olmadılar mı?
Siyaset sert çizgiyi kabul etmiyordu. Meydanlarda söylediği dağda silah tutacağına düz ovada siyaset yapın demesi bile Ağar'ın nereden nereye savrulduğunu gösteriyordu. doksanlı yılların ülkücü polislerle ordu kuran emniyet müdürü şimdi dağdakilere gül uzatıyordu. Ağar'ın siyasi kariyeri bürokratik kariyerinden çok farklı ilerledi. İnişler çıkışlar, yanlış kararlar Ağar'ın siyasette dibe vurmasına sebep oldu. Merkez Sağ Erkan Mumcu ile birlikte kurma projesi sağda bir heyecan oluştursa da Cumhurbaşkanlığı oylaması için meclise girmeyerek üç yüz altmış yedi krizinin sebebi oldu. Bu karar hem Ağar'ın hem de Mumcu'nun siyasi kariyerini bitirdi. Ortağı Erkan Mumcu Ağar'ı hem ihanetle hem de şerefsizlikle suçladı.
Siz ya nedir bu diye.
Ya siz, ben açıkçası böyle bir şerefsizliğe maruz kalmışsınız.
Cevap alamadım.
Ne yapacaksınız? Ha hiç şey, yani lafımı sakınmadan söylüyorum. Ne konuşacaksınız yani?
Zaten iki saat sonra ilçe seçim.
Ayrı ayrı seçime giren iki parti de barajı geçememişti. İki parti de tasfiye olmuştu. Merkez sağda tamamen A K P'nin eline geçti. Hakkında açılan davalar da bu arada neticelendi. Onu yakından tanıyanların tabiriyle devlet evladına sahip çıkmış, yanağına ufak bir şefkat tokadı vurmuştu. Ağar, silahlı çete kurmaktan beş yıl hapis cezası aldı. Ağar daha hapse girmeden evine yakın bir hapishane bulunmuş, mahkumlar başka hapishanelere transfer edilmişti. beş senelik hapis cezasının bir senesini yatan Ağar, hapishanede sevenleri tarafından yalnız bırakılmadı. Kendisine yapılan bu güzelliği derinlerin yeni ortağı siyasal İslamcılara verdiği destekle ödeyecekti.
Bizim günümüzün yarısını C H P Belediyesi'nin İstanbul Belediye şirketlerine yerleştirdiği militanları temizlemekle geçiyordu. Allah dedim bir daha bize bu tür bir C H P Belediyesi yaşamayı nasip etmesin. Kabus gibi bir şeydir. Hizmet yok. Şimdi AK Parti'yi iktidara taşıyan nedir? Tayyip Erdoğan'la başlayan İstanbul Belediye Reisliği'nin belediyelerde gösterdiği başarının genel idareye taşınmasıdır. Bu millet nankör değil ki.
Ağar, yeni kurulan Deva ve Gelecek partilerini mutlaka vazgeçirmek lazım, aksi takdirde sonuçları ağır olur sözleriyle tehdit edecekti. on beş Temmuz sonrası Erdoğan'ın yanında yer alarak demokrasi güzellemeleri yapan Ağar, on iki Eylül sonrası yaptığı işkenceleri, darbecilerle yakın ilişkilerini unutmuşa benziyor.
Fiili siyasetin içerisinde değilim. Ama bazı meseleler olduğunda zaman zaman hükümet devlet kanadıyla görüşmelerimiz olur. Ama dediğim gibi Bir de meseleye sağ, büyük sağ siyasetten gelmemiz açısından bakıldığında ben Türkiye'de mevcut bir büyük merkez sağ iktidarın istikrarı en güçlü şekilde muhafaza edeceğinden yanayım.
Tam konjonktür adamı olan Ağar, yeri geldiğinde ülkücülerle, yeri geldiğinde Özal'la, yeri geldiğinde ise darbecilerle beraberdi. Sırası geldiğinde de demokrasi kahramanı oldu, ovada siyaset yapmayı öğütledi. Siyaset ve bürokrasi kadar futbol camiasında da varlığını güçlü şekilde hissettiren fanatik Galatasaraylı Ağar, bu anlamda birçok iddianın odağında yer almaya devam ediyor. Mehmet Ağar şimdi siyasete ara verse de oğlu üzerinden siyasi mesajlar vermeye devam ediyor. Tolga Ağar da babası gibi ağır iddialarla karşı karşıya. Fakat bunları hiç dert etmiyor. Ağar'ın bıraktığı miras, halefi ve aynı siyasi gelenekten gelen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından devam ettiriliyor. Ağar'ın kendi olmasa da ruhu Emniyet Teşkilatı'nın koridorlarında varlığını hala hissettiriyor. on beş Temmuz sonrası ortaya çıkan işkence, adam kaçırma ve infaz gibi derin devlet gelenekleri Ağar zamanında teşkilata sokulan polislerle devam ediyor. Türkiye son kırk yılda geçici düzelmeler dışında aslında pek de değişmedi. Yine mafya sokakta racon kesiyor, yine masum insanlar işkenceye maruz kalıyor ya da infaz ediliyor. Dünün karanlık elleri, bugünün karanlık elleriyle beraber Türkiye'nin geleceğine ambargo koyuyor. Ağarsa hakkındaki tüm iddiaları ne yaptımsa devlet için yaptığım savunmasıyla bertaraf etmeye devam ediyor. Devlet sırrı namustur diyen son kırk yılın kara kutusu Ağar, bu sırları açıklar mı bilinmez ama şimdilerde Avrupa'nın en lüks yat limanına oğluyla birlikte sahip olmanın keyfini sürüyor.